Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İlana Gerşan, sosyal paylaşım sitelerini yoğun olarak kullanan öğrencileriyle yaptığı görüşmelere dayanarak bazı saptamalarda bulunmuştur. B şıkkına baktığımızda araştırma, sosyal paylaşım sitelerini yoğun olarak kullanan öğrenciler arasında yapılan görüşmeler sonucunda saptanmıştır diyoruz. Bunların ilki ve en önemlisi sosyal paylaşım sitelerinde zamanlarının birçoğunu geçiren öğrencilerin kendilerini gittikçe daha endişeli hissettiklerini belirtmesidir. Bu öğrenciler sanal benliklerini sürekli gözlemlemek ve ötekiler tarafından beğenilmesi en muhtemel hale getirmek için çabalarken bir yandan da bu sosyal paylaşım sitelerinde bulunan diğer kişilerin sanal benliklerini sürekli gözlemlemek ihtiyacı hissettiklerini belirtmişlerdir. Baktığımızda sosyal paylaşım sitelerinde zamanın çoğunu geçiren öğrenciler başkalarının hayatlarına imrendikleri için kendilerini endişeli hissetmişlerdir diyoruz. Gerçek hayatta hiçbir zaman hissetmedikleri kadar endişe ve kıskançlık duyguları hissediyor olmak Gerşan'ın öğrencilerini rahatsız etmiştir. Sosyal paylaşım sitelerine giren ve orada vakit geçiren öğrencilerin gerçek hayatlarında olduklarından daha fazla kaygılı ve kıskanç oldukları saptanmıştır diyoruz. Olmak istemedikleri birine dönüştüklerini hisseden bazı öğrenciler bu sosyal paylaşım sitelerindeki hesaplarını kapatmışlardır. Sanal hayatlarından bu şekilde ayrılmanın kendilerine önemli bir rahatlama getirdiğini vurgulamışlardır. Baktığımızda olmak istemedikleri birine dönüşüyor olmak öğrencilerin bazılarını rahatsız hissettirmiş ve sanal hesaplarını kapatmışlardır diyoruz. E şıkkına baktığımızda öğrenciler sanal dünyada yeni bir kimlik inşa etmekten son derece memnunlardır diyor. Oysa ki burada endişe ve kaygıdan bahsediliyor. Cevabımız E seçeneği. Bu parçaya göre sosyal paylaşım sitelerinin öğrenciler üzerinde oluşturduğu en önemli etki aşağıdakilerden hangisidir diyor. Parçaya baktığımızda bunların ilki ve en önemlisi sosyal paylaşım sitelerinde zamanlarının birçoğunu geçiren öğrencilerin kendilerini gittikçe daha endişeli hissettiklerini belirtmesidir. A şıkkına bakalım. Kendilerini giderek daha endişeli hissetmek. Cevabımız A seçeneği.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Cevap şıkları üzerinden gidelim. A. Yazdıklarınızı acımasızca eleştirebilirseniz zamanla okunabilir metinler yazabilirsiniz. En alta baktığımızda yani kendiniz acımasız eleştirmeni olabilirseniz zamanla okunabilir metinler yazabilecek hale gelirsiniz diyoruz. B. Edebiyat eğitimi almakla kişi edebiyat teknisyeni, tarihçisi olabilir. Kabiliyeti varsa bu eğitimle edip olabilir diyoruz. İnsan edebiyat en üste bakalım. İnsan edebiyat eğitimi almakla edebiyatçı olamaz. Belki edebiyatın teknisyeni, tarihçisi olabilir ama şair, romancı, hikayeci, kısacası edip olamaz. Meğer ki kendisinde kabiliyet olsun. Edebiyatçı olur diyoruz. Edip olmak için sadece kabiliyet gereklidir. Mizaç, tesadüfler, iyi bir edebiyat öğretmeni ise kişi için tamamen şanstır diyor. Burada yanılıyor. Bahsettiği üzere mizaç, bazı tesadüfler, arkadaş çevresi, aile, iyi bir Türkçe yahut edebiyat öğretmeni sizi edebiyata yöneltebilir diyor. Sadece kabiliyet demiyor. Erken yaşlarda güzel edebi eserle beslenme imkanı kişiye yazma hevesi ve heyecanını kaptırır. Baktığımızda erkenden beslenme imkanı bulmuşsanız zaman içinde beğendiğiniz, benimsediğiniz eserlere benzer metinler yazmak heves ve heyecanla kapılırsınız diyor. Deneme, şiir, hikaye yazma hevesine kapılanlarda yazma isteği geçici bir heves olmamalı ve sürekli edebi eserle beslenmelidir diyor. Baktığımızda beslendiğiniz zaman böyle bir şey vardır diyor. Böyle bir bilgiye yer veriyor. Cevabımız